Hı. Bugün Amerika'da bir yerde korona için böyle koca koca adamlar ama gözlerinin feri sönmüş. Korona buradan git, seni lanetliyoruz diye bir ayin düzenliyorlardı. Çok güldüm onlara. E, haberlerde bir de dinledim. Birisi de galiba korona için bizimkilerden muska yapmış, muska satıyormuş. Vay dedim, hayırlı işler, <laughs> bol güneşler. Gerçi şu an güneşin falan da çıkacağı yok da. Ama çok enteresan değil mi? Yani e, gerçekten şu günler bir film olsaydı ve herkesin sürekli e, bu filmi böyle tercih ettiği bir film. Kuyruklar var e, sinema kapısının önünde ve biz ay tatlım bu filme girmeyelim lütfen deyip kenara mı çekilecektik? Yani Titanic'e nasıl büyük bir ilgimiz varsa bence bu filme de çok büyük ilgimiz olurdu ve bu filmi seyrederdik. E, tabii ki bir filmi seyretmekle bir filmin karakteri olmak farklı ama bence daha güzel. Evet, tüm bu aa, dinle insanları şu dönemde bile kandıran insanlar olunca Orta Doğulu olduğumu tekrar hatırladım. Farkunda'ya e, Farkunda'yla ilgili bir şeyler yazmıştım benim kitapta. Onu tekrar kendime de hatırlatmak istediğim için paylaşmak istiyorum Farkunda'yı. Çok sıcak aslında, yani daha üç dört yıl oldu sadece. Ve ben videolarını izledim. Keşke izlemeseydim. Yani bu kadar sert e, ve vahşet dolu bir şey olduğunu düşünmemiştim. Tesadüfen açtım, izledim. Çok etkilenmiştim. Herhalde hayatımın sonuna kadar da çok etkileneceğim. O görüntülerden umarım da kalkmıştır. Afganistan'da caminin önünde muska satan bir din tüccarına muska ve hurafelerin dinde yeri olmadığını söylediği için örneği Orta Çağ'da bile görülmemiş bir şekilde katledildi. Farkunda'yı katleden güruh içinde yargılanan on üç yaşındaki erkek çocuğun annesi, "Oğlum sevgi dolu bir çocuktu, bunu nasıl yaptı anlamam çok güç" dedi. Belki gerçekten sevgi dolu ve masum çocuklar bile anlık dahil oldukları güruh içinde beyinsiz ve duygusuz hareket edip sadist canavarlara dönüşebilirler. Farkunda'nın tabutu onu tek bir erkek eli bile değmesini istemediklerinden Afgan kadınların omuzlarında taşındı. Babası soy ismine Farkunda olarak değiştirdi. Ee, ve birkaç tane de şiir yazmıştım onunla ilgili. Çünkü bu dünya çarmıha gerdiklerini ilahlaştırır, putları kıranları putlaştırır. Bir hikmet vardır elbet bu ağır ödevinde. Mümkün değil ama bizi affet Farkunda.
Ona yazdığım şiir ilk taştı. Bana ilk önce Tanrı'dan korkmamı söylediler, sevmem yerine ve ben ondan korkmadım. Sonra erkeklerden, bedenimden ve delilikten, işaret dolu bulutlardan, yağmurdan ve yön veren yıldızlardan korkmadım. Sonra çocukluktan, ışıktan ve karanlıktan, cadılardan, cinlerden, deliklerden, inlerden, taşlardan ve ağaçlardan, içimdeki şarkıdan ve ıslık çalmaktan korkmamı söylediler. Ve ben korkmadım. Yalnız kalacaksın dediler ve ben kaldım, eşsiz bir şiir başka türlü nasıl yazılır? Şimdi benden korkmanı söylüyorlar. Haklılar. Sadece görev icabıdır. Cesaret ve yalnızlık. Belki Farkunda bize bir görevli olarak geldi ve şu anda tam fark edemesek de, çünkü azizeler zaman geçtikçe değerleri daha çok anlaşılır. İleride Farkunda'yı bence çok daha net ve iyi anlayacağız. Ve devam etmiştim onun için. Ne garip şey. Çok tanrılı dinlere inanan herkes bana Allah bir diyor. Kredi kartlarıyla post makinesinden ve feleğin çemberinden geçmiş tanrıları ve çatık kaşlarıyla tekbir getiriyor. Kafir diyor, estağfurullah, tövbe tövbe, haşa. Ne garip şey. İnsan putları Kabe'de kırılan heykelcikler sanıyor. Herkes kendi yarattığı tanrısını övüyor, pazarlıyor, satıyor. Nasıl bir tanrıya inanmam gerektiğini anlatıyor. Ne garip şey. İnsan doyurulmamış şehveti aşk sanıyor. İnsanla onu aldatıyor, şirk koşuyor. Ne garip şey. O hayalimde sevimli ve komik bir çocuk suretidir dediğimde beni deli sanıyor. Ne garip şey. İnsan Tanrı'dan korkuyor. Haydan gelen huya gidiyor. Ne garip şey. Tanrı tanımaz insanlar, insan tanımaz tanrılar yaratıyor. Garip şey. Ne? Ve Tanrı ölümsüzlüğüne lanet okuyor. Hadi bir tane daha okuyayım. Farkundalar için. Gayet anarşist şiirler. Sana bir sır vereyim mi? Peygamber dediğimiz devrimcilerin bizim hacı dedelerle, fesli haçlı, tesbihli şalvarlı insanlarla hiçbir ilgisi yok. Ruhları tekrar bu dünyaya gönderildiyse şu an inançları uğruna işkence görüyor, aşk için acı çekiyor ve barış için öldürülüyorlar. Sen camide, kilisede, havrada sakal sarı kırka, kıl tüy peşine düşerken onlar illegal bir duvara gayet anarşist şiirler yazıyorlar. Mesela herkes bana inandığında sakın bana inanma.
Nerede çokluk orada bokluk. <laughs> Ee, galiba peygamberler dönemi gerçekten kapandı. Çünkü Hazreti İnsan dönemi başladı. İyi akşamlar. Galiba artık hiç kimse kurtarıcı aramayıp kurtarıcının kendisi olacak.